Başlangıç için hoş geldin konuşmasını yapması için değerli Brüksel Ehl-i Beyt Camisi Yönetim Başkanı Hacı İsmail Dorbar abimizi de buraya konuşması için davet edelim. Muhammed Ali Muhammed Selavat.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer Ehl-i Beyt dostlarım, Brüksel Ehl-i Beyt İslam Kültür Merkezi'nin düzenlenmiş olduğu yeryüzünün hücceti olan İmam-ı Zaman'ın doğum gününe hepiniz hoş gelmişsiniz. Programa emeği geçen salon konusunda sponsor olan bir kardeşimizin ve diğer programın hazırlanmasında emeği geçen bütün bacı ve kardeşlerimize hepinizin huzurunda teşekkür ederim. Programın içerisinde bugünün konusu olan İmam-ı Zaman'ı ve diğer katılan kardeşlerimiz yeterince telafi ve açıklamasını yapacaktır. Sadece ben bir iki kelime bir şey söylemek istiyorum. Günümüz coğrafyasında böyle bir göz gezdirecek olursak, özellikle son dönemlerde Irak'ta ve Suriye'de bırakın din adına, bırakın mezhep adına, insanlık adına bir ayıp işleniyor. Ki böyle baktığımızda zaman olarak İmam-ı Zaman'ın tam zuhur etmesi gereken bir dönemdir. Haklının haksız görüldüğü, dünya üzerindeki işlenen zulümlerin, baskıların, yani her şeyin tam tersi olarak yaşatılıp ve gösterilmeye çalıştığı bir dönemde inşallah İmam-ı Zaman en kısa zamanda zuhur eder ve sizler de ve kendim de içerisinde dahil ederek bizler de onun nur cemalini görmeye nasip olur inşallah. Ve bizler de onun gerçekten sadık, onun yolunda giden, onun izini ve takip eden ve onun razılığını kazanan kişilerden oluruz inşallah. Tekrar programımıza hoş geldin der. Allah'a emanet olun derim. Muhammed Ali Muhammed salavat.